Gündemde Neler Var kanalının çok değerli takipçileri, hepinize yeniden merhabalar. Son dakika bir gelişmeyle yeniden sizlerleyiz. Değerli izleyenler, tüm dünya diken üstünde. Putin'den son dakika nükleer savaş duyurusu geldi. Değerli izleyenler, Rusya Devlet Başkanı Vladimir Putin, Rusya'nın egemenliğine bir tehdit söz konusu olmadığı için nükleer silah kullanımına yönelik bir durum oluşmadığını söyledi. Putin herkese boş yere nükleer savaştan bahsetmemesi çağrısında bulundu. Rusya Devlet Başkanı Vladimir Putin, Petersburg Uluslararası Ekonomi Forumu kapsamında düzenlenen ana oturumda gündemdeki çeşitli konular hakkında değerlendirmelerde bulundu. Nükleer silah kullanımıyla gerilimi Rusya'nın değil İngiltere'nin başlattığını dile getiren Putin, karşılıklı olarak nükleer saldırıların gerçekleşmesi halinde çok sayıda kurban olacağını, ancak işin bu noktaya gelemeyeceğini varsaydığını ifade etti. Rusya ve Amerika'nın füze saldırısına karşı uyarı sistemine sahip olduğunu bildiren Putin, Avrupa ülkelerinin ise nükleer saldırıya karşı hazırlıksız olduğunun altını çizdi. Rusya'nın elindeki nükleer silahların Amerika'nın Japonya'da kullandığı silahlardan 4 kat daha güçlü olduğuna dikkati çeken Putin, herkese boş yere nükleer savaştan bahsetmeme çağrısında bulundu. Rusya'nın nükleer doktrini olduğunu ve orada her şeyin yazdığını vurgulayan Putin, nükleer silahların kullanımı ülkenin egemenliğine ve toprak bütünlüğüne yönelik bir tehdit söz konusu olduğunda istisnai durumlarda mümkündür. Böyle bir durumun oluştuğuna inanmıyorum, böyle bir ihtiyaç yok ifadelerine yer verdi. Putin, nükleer doktrinin yaşayan bir araç olduğuna dikkat çekerek dünyada olup bitenleri dikkatle izlediklerini ve bu doktrine bazı değişiklikler yapmayı göz ardı etmediklerini söyledi.